Azeriler eşler için yoldaş tabirini kullanırlar. O kadar hoşuma gidiyor ki hayat yolculuğunda birbirinin yoldaşı, birbirinin arkadaşı. Neden? Çünkü biz doğduktan sonra yetişkinliğe kadar anne babamızla bir yolculuğumuz var. Ve bu yolculukta genelde anne babayı yük oluruz. Onlar bize yardım ederler. Yetişkinlikte bir hayat arkadaşımız gelir, bir yol arkadaşımız gelir ve hayatın yükünü beraber almaya çalışırız. Yolculuğa devam ederken çocuklarımız bize eşlik ederler ve genelde bu defa biz onların yükünü alırız. Fakat eşimizle birbirimizin yükünü alırız. Bir süre sonra o çocuklarımız da bizden ayrılırlar. Ve biz yoldaşımızla, yani eşimizle hayat yolculuğuna devam ederiz. Ve hayatın yükünü ikimiz yine omuzlayarak birlikte götürmeye çalışırız. Onun için derim ki bir eşin yapacağı en büyük yatırım eşine olmalıdır. Eğer kendisini düşünüyorsa, eğer kendi hayat yolculuğundaki durumunu düşünüyorsa, onun yoldaşı ölünceye kadar onu bırakmayan arkadaşına yatırım yapması gerekiyor. Tıpkı kollarım gibi. Bir çift, iki eş. Yani sağ kolum ve sol kolum. Bakın hep yardım içindeler. Hep kenetlenmişler. Birbirini desteklerler. Çünkü birinin yaptığını bazen diğeri yapamayabiliyor. Gelir onun kirini alır, onu okşar, yaraları varsa yaraları bağlar. Ve hayat yolculuğunda en zor anlar yolun sonuna doğru olur arkadaşlar. Artık yolun sonuna doğru yorulmuşuzdur. Bedenimiz bizi taşıyamaz duruma gelir. Vücudumuzda hastalıklar bir bir ortaya çıkmaya başlar. Ama yanımızda annemiz babamız olmuyor. Çünkü onlar çoktan yaşlandılar. Çocuklarımız da yanımızda yok. Olsalar bile birkaç günlüğüne gelir ve giderler. Yine bize yardım edecek, yatakta hasta olarak yatarken sıcak bir çorbayı getirip başımızı kollarının üzerine koyup ağzımıza çorbayı içirecek yine eşimiz olacak. Ama üzülerek ifade etmeliyim ki birçok eş yoldaşını, yol arkadaşını yolculuğun ta başından itibaren yormaya başlar. Enerjisini alır, depresyona sokar, agresifleştirir, heyecanını yok eder, onu yorar yorar. Daha işin başında yorulmuş, bedeninde bir sürü hastalık çıkmış eşler biliyorum. Ama yolun sonuna geldiğimizde o eşimize ne kadar ihtiyacımızın olduğunu anlıyoruz, fark ediyoruz ama iş işten geçmiş. Annenizi babanızı düşünün. Birbirlerine ne kadar muhtaçlar değil mi? Bakın evde onlar yalnızlar. Sürekli sizi çağırıyorlar. Gelin biraz bizimle oturun diye. İşte aynı akıbet bizi bekliyor.
Bu nedenle bizim gelecekte yanımızda olan yoldaşımızın sağlıklı olması lazım, güçlü olması lazım, pozitif olması lazım. Ta ki bize destek olsun. Yani bencil bir eş bile eğer sadece kendini düşünüyorsan yine eşine yatırım yap. Çünkü ileride o yatırım sana geri dönecek. Onun için derim ki eşler birbirini yok ederek var olamazlar. Birbirini besleyerek, birbirine yatırım yaparak var olurlar. Sağlıklı olurlar ve ömürlerinin sonuna kadar sağlıklı, mutlu ve hayat dolu bir yolculuk yaparlar.